Evet, sorumuzda arkadaşlar Yeşim Hanım saate bakıyor, bir süre sonra akrep ve yelkovanın yer değiştirdiğini görüyor. Yani yelkovan 3'ün üstüne, akrep de diğer yere geliyor. 4 ile 3 arasında bir yere geliyor. Peki yelkovan kaç derece hareket etmiştir, ona bakalım. Yelkovan buradan buraya kadar geliyor. Yani tamamını tamamlasa 360, alfa çıkarttığımızda 360 eksi alfa derece hareket ediyor. Akrep ise akrep buradan buraya geliyor. Yani yer değiştirdiğinde nasıl geliyor? 360 derece buradan buraya gelmesi alfa derece hareket etmesi demektir. 360 artı alfa değil, sadece alfa derece hareket etmesi demektir. Evet, bunu yapabilmesi için gereken süre nedir? Öncelikle yelkovan normalde bir tur attığında 360 derece dönecektir. 360 derece döndüğünde 1 saat hareket etmiş olacaktır yelkovan. 1 saat dediğimizde 60 dakika. O zaman 1 derece 1 dakikada kaç derece döner? O doğru orantı mantığıyla 1 dakikada 6 derece dönüş yapacaktır. Akrep ise 360 derece hareket etmiyor. 1 saat içerisinde, yani 60 dakika içerisinde sadece atıyorum 2'den 3'e hareket edecektir. 1 saat olduğunda akrep 2'den 3'e gelecektir. Yani 360'ı 12'ye bölecek olursak 360'ı 12'ye bölsek 30 derece hareket edecektir. 2'den 3'e veya 3'ten 4'e gelecektir. Yani 60 dakika içerisinde 30 derece hareket edecektir. Yani akrep için 1 dakikada yarım derece hareket eder diyebiliriz. Şimdi buradaki mantıkla yelkovan 1 dakikada 6 derece hareket ediyorsa 360 eksi alfa derece hareket etmesi için ne kadar süre geçer? Akrep ise 1 dakikada 0,5 derece hareket ediyorsa alfa derece hareket etmesi için ne kadar süre geçer? Geçen süre ikisi için de aynıdır. Buradaki soru işareti 360 eksi alfa bölü 6'dır. Buradaki soru işareti de alfa bölü 0,5'tir. İkisi için geçen süre eşit olduğu için birbirine eşitledik arkadaşlar. Burada şunu yapabiliriz. 0,5 ile 6 sadeleşse burada 12, burada 1 kalır. İçler dışlar çarpımıyla 12 alfa eşittir 360 eksi alfadan. 13 alfa dediğimiz ifade 360'a eşittir. Buradan da alfa dediğimiz değer 360 bölü 13'tür diyeceğiz. Yeşim Hanım ilk baktığı zamanla son baktığı zaman arasındaki geçen süre ne kadardır? Esasında derece olarak geçen süre 306, geçen süre ne kadardır deniliyor. Geçen süre için zaten buradaki süre, geçen süre bu kadardır. Süreler aynı demiştik. Geçen süre buradaki soru işareti, buradaki soru işareti ile buradaki soru işareti aynıdır. Alfa bölü 0,5 ile yazabiliriz. Alfa bölü 0,5, 0,5'i 5 bölü 10, 1 bölü 2 yazarsak ters çevirsek 2 alfa olacaktır. Geçen süre 2 alfa, 2 çarpı alfa dediğimiz değer 360 bölü 13 ise o zaman geçen süre 720 bölü 13 dakikadır. Cevabımız da C şıkkıdır.